İcra Noter ve Avukat Katipliği İşlemleri, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, avukatlık mesleği ve özellikleri, avukatlığa kabul şartları, avukatlığa kabulde engeller. Adalet Meslek Lisesi öğrencileri stajlarını hukuk bürolarında yapabilirler. Avukat olmak için hukuk fakültelerini bitirmek şarttır. Fakat hukuk sekreterliği bölümünden mezun olanlar da dahil olmak üzere, hukuk bürolarında hukuk hizmetleri alanında çalışabilirsiniz. Avukatlık, Avukatlık Kanunu'nun ikinci maddesinde, avukat, her türlü hukuki sorun ve anlaşmazlıkların, adalet ve hakkaniyete uygun olarak çözümlenmesi ve hukuk kurallarının tam olarak uygulanmasında, yargı organlarına, kişilere, kurum ve kuruluşlara yardım etmek için hukuki bilgi ve tecrübelerini adaletin hizmetine tahsis eden, kamu hizmeti gören serbest meslek mensubu kişiler şeklinde tanımlanmıştır. Avukatlar, hukuksal çerçeveyi oluşturan, bunu yürüten, planlayan herhangi bir problem karşısında bu problemleri çözüp problemlerin daha sonra tekrar yaşanmasını önleyici faaliyetlerde bulunan bir uzman haline gelmişlerdir. Avukatların içinde bulunduğu ve gereklerini yerine getirdikleri bu işe avukatlık mesleği denmektedir. Avukatlar mesleki faaliyetlerini baroların bakanlığının denetim ve gözetimi altında yaparlar. Avukatların avukatlık mesleğini icra ettikleri mekanlar ise hukuk büroları olarak adlandırılmıştır. Yeni ya da halihazırda bir büroda çalışan avukatların, hukuk bürosuna ve avukatlık mesleğine dair temel kavramları ele alınacaktır. Avukatlık mesleği ve özellikleri. Avukatlık, hem kamu hizmeti hem de serbest bir meslektir. Avukat, yargının kurucu unsurlarından olan bağımsız savunmayı serbestçe temsil eder. Avukatlığın amacı, hukuki münasebetlerin düzenlenmesini, her türlü hukuki mesele ve anlaşmazlıkların adalet ve hakkaniyete uygun olarak çözümlenmesini ve hukuk kurallarının tam olarak uygulanmasını her derecede yargı organları, hakemler, resmi ve özel kişi, kurul ve kurumlar nezdinde sağlamaktır. Avukat bu amaçla hukuki bilgi ve tecrübelerini adalet hizmetine ve kişilerin yararlanmasına tahsis eder. Avukatlığa kabul şartları. Avukatlık mesleğine kabul edilebilmek için Avukatlık Kanunu'nun üçüncü maddesinde belirtildiği üzere, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Türk hukuk fakültelerinden birinden mezun olmak veya yabancı memleket hukuk fakültesinden mezun olup da Türkiye Hukuk Fakülteleri programlarına göre noksan kalan derslerden başarılı sınav vermiş bulunmak. Avukatlık stajını tamamlayarak staj bitim belgesi almış bulunmak. Levhasına yazılmak istenen baro bölgesinde ikametgahı bulunmak. Bu kanuna göre avukatlığa engel bir hali olmamak gerekir.
Avukatlığa kabulde engeller nelerdir? Aşağıda yazılı durumlardan birinin varlığı halinde, avukatlık mesleğine kabul istemi reddolunur. Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile, kasten işlenen bir suçtan dolayı iki yıldan fazla süreyle hapis cezasına ya da devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmak. Kesinleşmiş bir disiplin kararı sonucunda hakim, memur veya avukat olma niteliğini kaybetmiş olmak. Avukatlık mesleğiyle birleşemeyen bir işle uğraşmak. Mahkeme kararı ile kısıtlanmış olmak. İflas etmiş olup da itibarı iade edilmemiş bulunmak, taksiratlı ve hileli müflisler itibarları iade edilmiş olsa dahi kabul olunmazlar. Hakkında aciz vesikası verilmiş olup da bunu kaldırmamış bulunmak. Avukatlığı sürekli olarak gereği gibi yapmaya engel vücut veya akılca malul olmak avukatlığa engel durumlardır. Avukatlar mesleki faaliyetlerini Adalet Bakanlığı'nın denetim ve gözetimi altında yaparlar. Yanlış. Avukatlık, hem kamu hizmeti hem de serbest bir meslektir. Doğru. Aşağıdakilerden hangisi avukatlık mesleğine kabul edilebilmek için kanunla getirilen şartlardan biri değildir? A. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. B. Türk Hukuk Fakültelerin Kamu Yönetimi Bölümü mezunu olmak. C. Avukatlık stajını tamamlayarak staj bitim belgesi almış bulunmak. D. Bu kanuna göre avukatlığa engel bir hali olmamak gerekir. Doğru cevap, B. Türk Hukuk Fakültelerin Kamu Yönetimi Bölümü mezunu olmak. Kasten işlenen bir suçtan dolayı kaç yıldan fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmak avukatlığa engel hallerden biridir. A. bir yıl. B. iki yıl. C. üç yıl. D. dört yıl. Doğru cevap, B. iki yıl.
Yeni bir derste yine görüşmek üzere.